Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kuşum PKX'de oynayacak. Şöyle size şuraya falan işte fotoğrafını da koyarım. Çok tatlı arkadaşlar. Yarın hem de arkadaşlar yarın 1 yaşına giriyor. 31 Temmuz'da doğdu. Aslında arkadaşlar benim kuşum vardı. O yumurtladı, onun kuşu. Şöyle çıkartayım. Aşkım gel. Aşkım hadi. Bekleyin arkadaşlar, ben onu ikna edeceğim. Tamam arkadaşlar, şu anda elma aldım.
A few.
Bir saniye. Evet, merhaba de arkadaşlara. Yok arkadaşlar demiyor. Aşkım gel hadi. Şimdi arkadaşlar o avatarımı yapacak. İlk olarak. Aşkım gel. Ay. Arkadaşlar bekleyin. Aşkım hadi seç. Şöyle senin tabletin üzerine koyayım. Ay. Aşkım hadi. Çık. Çık üzerine. Aşkım ama. Heh. Ay arkadaşlar ya bu ne? Aşkım. Tamam arkadaşlar, yüzümüz belli. O da hep bir yerlere kaçıyor. Çünkü arkadaşlar onun bir tane köşesi var. Orada oturmayı çok seviyor. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane seçtireceğim. Hadi aşkım. Ama aşkım hadi geçmen lazım. Ay. Ama hadi. Heh. Eğer. Ay arkadaşlar şu an azıcık kötü şeyler oldu. Çünkü bana kızıyor. Yani diğer şeye geçmem için. Aşkım hadi gel. Ama video çekiyoruz. Hadi. Bu arada arkadaşlar olmazsa olmuyor. Aşkım. Ama olmadı. Gel. Tekrar. Arkadaşlar bu geldi. Ama 15 elmas. Ay. 15 elmas. Bunu seçsem. Yok olmaz ama. Bunu seçeceğim arkadaşlar. Gel aşkım. Seç. Gel hadi. Aşkım. Evet arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar yine kel yaptı. Tamam. Kel yaptı. İlk olarak arkadaşlar bunu seçti. Sonra beni kel yaptı. Neyse arkadaşlar kel kalacağız. Şimdi hangisini seçeceksin aşkım? Hangisi? Söyle ama böyle gitmen lazım.
Lan. <laughs> Neyse. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şurada kalmıştık. Aşkım hadi bir tane seç artık. Kaçıp duruyor arkadaşlar. Bekleyin, ben onu alacağım yine. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar özel yerine gitmek istiyor. Onun bir tane çok sevdiği bir yer var. Oraya gitmeden duramıyor. Neyse. Aşkım hayır. Burada. Hayır aşkım. Ya. Tamam arkadaşlar. Bunu seçti. Tamam. Şöyle arkadaşlar onu şey yapıyorum. Hemen atıyorum onu. Şey, yani atmıyorum da. Yani koyuyorum, hemen seçiyor. Kral tacı. Tamam aşkım. Evet. Şimdi aşkım istiyor musun? Tamam. Hı. <laughs> Azıcık arkadaşlar garip oluyor. Kusura bakmayın. Bin aşkım. Bunu arkadaşlar seçmedi. Aa, seçti. Tamam. Aşkım hadi gel. <laughs> Arkadaşlar ya bu ne ya? Neyse hadi. Neyse. Arkadaşlar. Aşkım ama buraya geçeceksin bak. Tamam mı? Şey yaptık, bunu yaptık, bunu yapmayalım. Al aşkım. Tamam. Bakalım arkadaşlar. Bu ne? Neyse arkadaşlar. <laughs> Yine de yani. Bence daha kötü yani olabilirdi, yani şükretmemiz lazım. Şimdi ne yapalım? Ha, kuşa şey açtıralım. Aşkım limon. Bekle şimdi şimdi. Bak sana açtıracağım. Hadi aç. Oo güzel geçmişsin ha. Tamam aç. Açmıyor mu? Tamam arkadaşlar bunu ben açtım. Diğerini o açtı. Yani o altın çıkanı. Aşkım şimdi çevir bakalım. Patini ver. Ay patin alaka. Şunu bin ama orası değil ki, şurası çarkı çevir. Ha. Tamam. Şimdi bakalım ne gelecek senin şansına aşkım.
Neyse bir şey olmaz. Şimdi reklam izleyelim. Evet arkadaşlar. Aşkım hadi. Aşkım. Neyse. Şimdi ne yapalım? Araba seçeceğim mi? Tamam. Hadi. Hayır, orası değil. Aşkım gel. Evet bak. Ne çıktı? Ben görmedim. Bekleyin, dans etmeyelim. Kaykay seçti arkadaşlar. Tamam. Kaykayımız <laughs> şekil. Stilimiz şekil. Önümden çekil arkadaşlar. Şöyle bir de bir şey şunlardan seç böyle. Su mu içelim aşkım? Tamam arkadaşlar. Su içiyoruz. Tamam. Buradan almışız. Şuradan hediyeleri de alalım. Zaten arkadaşlar bunu kuşa açtırmaya gerek yok. Aşkım başka ne yapacağım? He, bir de hayvan seçsin arkadaşlar. Ben kaydırıyorum arkadaşlar, gözüm kapalı. Oradan atlasın. Gel aşkım. Şu anda hala gözüm kapalı. Şu anda arkadaşlar... He, bu çıktı. Tamam. Neyse arkadaşlar, sütten papağan çıktı. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün arkadaşlar kuşum Limon benim hesabımda PKX'de oynadı. Siz de videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay diyeceğim mi aşkım? Hadi bay bay arkadaşlar.